Son aylarda biraz normalin üzerinde bir yoğunlukta işe alım olmuş. Rakam olarak tam ben de şu anda ifade edemem size ama bir miktar hani alımları kesinleşen, bir miktarda alınmak üzere işlemleri başlatılmış olan bazı şeyler var.
Tunç Soyer ayrılmadan önce son 2 ayda 2000'in üzerinde personel alındığı öne sürülmüştü. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay o soruyu cevapladı.
Personel fazlası olup olmadığına dair de direkt birim sorumlularından görüş istedim. Onların cevaplarını bekliyoruz. Onlar geldikten sonra daha net olarak anlayacağız.
Tasarrufa yöneleceğini ifade etti Tugay.
İşe başlamış insanlarla ilgili şu anda herhangi bir tasarruf kararı vermiş değilim.
Tugay, gerekirse işten çıkarmaların yapılacağı mesajını verdi.
Bütün bunların amacı benim görevimi iyi yapmamdır. İnsanlara karşı sorumluluğumu yerine getirmemdir. Temelde şeyim yok ancak yani belediyenin gereksiz bir personel alımı olması doğru diye düşünülemez. Böyle bir şey olduysa eğer.